Yok be.
Veysel. Aldı.
Gel Fatih gel. Yavaş yavaş öldü. Yavaş. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bir tane somon aldık. Dur. Fatih bunu kaldıracağım, alacağım. İp şeye dolanmasın. Levrek gibi lan. Şunu dikkatli al. Ağzını al. Şunu mor mor. Fatih levrek. Oha ağza bak lan Fatih, bu ne? Şu kepçeyi alsana oradan. İleri. Fatih. Ağzı bak lan, uzun lan bunun ağzı. Bora çıkar onu. Bora bir dakika dur. Bora girme oraya. Çok içeri sokma. Kalamayı fazla yapma. Bekle. Kaldı, çok güzel boy. Gel gel gel. Havaya gel. Bekle, kalamayı kapat. Kalamayı kapat Meltem. Yine aynı şekilde kaldır. İleri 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 tut. Al. Helal. Aferin.
Sonra oraya gelelim.